Gençler selamun aleyküm, ne haber? Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Şöyle boktan bir kamera açısı var. Onu bir değiştireyim. Şimdi gençler, e, geçenlerde de bir video paylaşacaktım aslında, o salaklığıma denk geldi amına koyayım. Sildim onu. E, ben size yurttaki hayatımdan bahsedeceğim biraz. E, yurttaki hayatımdan bahsedeceğim işte, sıkıntı bu. E, yani dolabım bu şekilde, içinde her bok var. E, cüzdan var, kumbara var. Ondan sonra bıçak var, meyve bıçağı. Dikkatini çekerim. Ee, diş fırçası, diş macunu, saat. Babam hediye etti. Bu gözlük silme için kullanılan bir sıvı. Orada iki tane parfüm. Çoraplar. Burada kazaklar var. Da geriden çekeyim. Kazaklar var. Şurada siktiğimin şeyi var. Ee, Prada mıdır? Ne boktur? Nerede bunun siktiğimin markası? Ha. Gençler bakın. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Burada Prada yazıyor, tamam mı? Hatta durun sizin için çıkarayım. Gençler. Bakın burada Prada yazıyor. Ben bu monta, bu gördüğünüz monta beş yüz milyon para verdim. Evet, beş yüz milyon para verdim. Geçen gün bu montu giydim. Çıktım dışarıya. Bu da benim yatağım. Böyle it oynamış yonca tarlası gibi. Ben biraz böyle deli yatıyorum. Sonra topluyorum, tekrar dağılıyor. Orada sodalarım var. Burada suyum var. Orada bitmiş bir gofret poşeti var. Ondan sonra burada gene benim eşyalarım var. Şurada Ahmet'in eşyaları falan var. Neyse, ee, ben o siktimin montuna beş yüz milyon para verdim. Ve ben bu beş yüz milyonu verdikten sonra ben bu üründen bir hizmet bekledim. Ama bulamadım. Çünkü niye? Bunun sadece markası var. Başka hiçbir şey yok. O soğukta giydim ben montu. Götüm dondu. Ve götüm dondu yani bu boynum dondu. Boynum, göğsüm dondu. Bir sike yaramadı. Ama bak şu göreceğiniz şu göreceğiniz montu babam almıştı bana. Bak şu montu babam almıştı bana. Yemin ederim ondan bin kat iyi. Bin kat iyi yani. Şu pantolonla, şu gördüğünüz pantolonla Hatemoğlu'ndan almıştım bu pantolonla şu gömleği. Bakın şu gömleği. Şu elimde tutmuş olduğum gömleği. İkisini dört yüz milyon aldım. Evet. Evet aldım.
Bunu şeyden aldım. Pierre Cardin'den aldım. Bunu babamdan aldım. Bunu annemle beraber gidip aldık. Bunları öğrenci arkadaşım vardı, Muhsin, onlardan aldım. Bu, bu gömlek bir sike yaramıyor. Dünyada gördüğüm en dandik gömlek. elli milyon para verdim. Şunu şeyden aldım. Pierre Cardin'den aldım. Bunu farklı bir mağazadan aldım. Bunun markası yok herhalde. Bunu da kız kardeşim hediye etti. Ondan sonra bu dandik bir gömlek. Bunu da babam aldı. Şu kazağı çok seviyorum mesela. Şu kazağı çok seviyorum mesela. Şunu çok seviyorum. Şu iyi. Şu da babamın kazağı. Babam görürse anlar. Ondan sonra kumbara var, bardak var, şampuan var. Ee, jilet takımları falan var. Şu anda ben Sinop Üniversitesi'ndeyim. Burada yapılacak burada yapılacak pek bir sikim yok gençler. Yalan söylemeye gerek de yok. Ee, burada sadece bir iki bilemedin üç, def, üç tane kafe var. Oraya gidebilirsiniz. Başka hiçbir şey yapamazsınız. Buranın merkezi var. Bu merkez seksen beş kilometre uzakta. Boyabat'a. Ben Boyabat'tayım. Boyabat'a seksen beş kilometre uzakta ve ee, başka eğlence yöntemi de yok. O merkeze giderseniz balık yersiniz. Denize karşı çayınızı içersiniz, sigaranızı içersiniz. Olur, başka bir şey olmaz. Yani Sinop'ta e, başka yaşayacağınız pek bir şey yok. Size onu söyleyeyim. Ondan sonra gelelim bu e, virüs konusuna. Bu virüsü çıkaran Çinlinin ben ta anasının amına koyayım. Tamam mı? Yani bütün hayatımızın amına koydu. Ben bu virüs yüzünden gittim. Dışarıda çalıştım. Tekstilde. Günde altı bin tane mal topluyordum. Ellerim yanıyordu. O fikse makinesi var, bilenler bilir. altı bin tane mal günde topluyordum. Ee, patronlarım çok iyi insanlardı. Allah razı olsun patronlarım, oradaki işte e, ustalar falan çok iyilerdi. Ama iş çok zordu. İş çok zordu abi. İki sene ebem sikildi. Ben bu Sinop'a geldiğimde kendimi Antalya'ya tatile gelmiş gibi hissettim. Ben yirmi beş yaşında bir adamım. Eğlenmek, gezmek, tozmak, güzel arabalara binmek, güzel yemekleri yemek, güzel yerlerde gezmek. Benim de hakkım kardeşim. Ben niye üç bin lira e, maaş alıyorum? Ha, ben şu anda üniversite okuyorum. Üniversite okunca sonuç değişecek mi? Bence hayır. Ben yurt dışına gideceğim. Ee, size göre de gidebilirsiniz. Eğer imkanınız varsa durmayın. Çünkü bu ülkeden bir bok olmaz. Olmaz yani. Doların hali belli, euronun hali belli, altının hali belli. Bugün evlenmek isteseniz seksen gram mehir vermek zorundasınız. seksen bin lira bugünün şartlarında kırk beş elli bin lira para. seksen gram altın.
Ee, başka ne söyleyeyim? Ee, şu gördüğünüz, şurada gördüğünüz e, bavul benim bavulum. O yanda gördüğünüz bavul benim bavulum. Şu gördüğünüz havlular benim. Orada giyinme dolabı var. İşte burada şişeleri var, göstermiştim. Durum bu şekilde yani. Benim e, bu ülkeye karşı bir şeyim yok. Neydi adı? Affedersiniz. Neydi adı? Umudum yok. E çünkü bu amına koyduğumun ülkesi düzelmez. Çünkü ihracat yok. İhracat olması gerekenin çok altında. O yüzden sürekli enflasyon var. Sürekli paranın değeri eriyor. Bugün kırk liraya aldığınız eşyayı bir ay sonra, bir buçuk ay sonra elli liraya, altmış liraya alıyorsunuz. E, aradaki yirmi lira fark kim açıklayacak bana? Ben sıkıldım. Yani ben e, yaklaşık on sekiz senedir, on yedi senedir okuyorum ve benim bu ülkede bir umudum kalmadı. E, bu siktiğimin yerine mecburen geliyorum. Çünkü benim ayaklarım sakat. Serebral palsi, beyin felci. E, okumazsam bir bok olmayacak benden. Çünkü ileride evleneceğim insan sırtını yaslayabileceği sağlam bir adam ister. İşi gücü olmayan, hele bile engelli olan bir insan e, istemez. Eğer ben adam gibi bir mesleğim olursa onun karşısına bir artım olur diye düşünüyorum kendi açımdan. Bilmiyorum. Ama bu amına koyduğumun ülkesinde pek bir sikim olmaz. Olmaz yani. Baksanıza internette dönen videolara bakın. Ee, insanların taleplerine bakın. İnsanların isteklerine bakın. İnsanların izlediklerine bakın. Yani insanlar çıtayı o kadar çok düşürdüler ki yani insanlar şu anda dürüst, samimi insan arıyorlar. YouTube'da, diğer mecralarda, TikTok'ta, işte her nereye bakarsanız bakın samimi insan arıyorlar. Ee, ben de samimi olduğumu düşünüyorum. Ben kimseden bir şey saklamıyorum. Ben bak gördüğünüz gibi yatağım. Ee, saklamış olsaydım düzeltirdim. Ee, veya dolabımı hiç açmazdım. Benim ismim belli, cismim belli. O yüzden e, buradaki hayatı anlatıyorum size. Zor yani, burada ailenizden ayrı kalmak zor. Çamaşırınızı bir kere kendiniz yıkayacaksınız. Kendiniz ütüleyeceksiniz. Kendiniz çamaşır makinesine atacaksınız. Kendiniz çıkaracaksınız. Kendiniz katlayacaksınız. Hepsi kendiniz yani. Amına koyayım, e, ondan sonra başka dışarı çıkacaksınız, okula gideceksiniz, okulda yeni insanlarla tanışacaksınız ve bundan hiç vazgeçmeyin. Yeni insanlar tanımaktan hiç vazgeçmeyin. Bu sizi gerçekten diri tutar. Gerçekten diri tutar ve e, bu olduğum konum benim isteğim değil. Ya benim şu anda ayaklarım düz, düzgün olmuş olsaydı çok farklı işler yapardım. Ha, yirmili yaşlarda görebilir miydim bilmiyorum. Şu an yirmi beş yaşındayım. Göre, göremezdim diye düşünüyorum. Çünkü kanım deli akıyor benim. Aşırı derecede deli akıyor. Ya binlik motor alırdım Trafikte bir kazaya karışırdım. Ya araba alırdım, trafikte bir kazaya karışırdım. Hız tutkum var aşırı derecede. Lüks tutkum var aşırı derecede. Ee, çok uçlarda yaşıyorum. Ben de ya siyah vardır ya beyaz vardır. Gri olmadım hiçbir zaman. Omurgası dik, omurgası olan bir adamım. Doğru bildiğimden hiçbir zaman vazgeçmem. Size de tavsiye ederim. Omurgasız olmayın. Jöle olmayın. Bir çizginiz olsun. O yüzden şimdilik bu kadar. Ee, markalı ürünleri alırken de dikkat edin. Paranızı çöpe atmayın. Ee, ben attım. beş yüz lira bugünün şartlarında güzel para. Ben attım. Hiç de memnun değilim. Yani Prada'dan memnun değilim. Ben en azından montundan memnun değilim. Onunla muadil olan daha düşük e, fiyatlı ürünler daha kaliteli. Ya bunlar sadece montu şişirmişler. İçine doldurmuşlar pamuğu, dikmişler. Başka bir şey yok. Sadece görüntü, şov. O yüzden dikkat edin. Her şeyde dikkat edin. Bu hayatta e, sokakta yürürken de ölebilirsiniz. Çünkü magandalar var. Ateş ediyorlar. Gerçek silahlarla. Geçenlerde hanım ablanın bir tanesinin kızı yolda yürürken kafasından vurulup öldü. O yüzden bu ülkede kendinize dikkat edin arkadaşım. Yani bu ülkede neye sahip olduğunuzu, neye sahip olacağınızı, neye olamayacağınızın kritiğini yapın. Kendinizi kurtarın abi. Ben öyle yapacağım. Siz de öyle yapın. Hadi eyvallah.